Sevgili arkadaşlar selam. Karınca aslanı nerelerde bulabiliriz diye sorular geliyor. Karınca aslanını ufalanmış yamaçlarda, erozyona uğramış toprakların içinde bulabiliyorum arkadaşlar. Bugün dün yağmur yağdığı için bu toprak artık sertleşmiş ama normalde ufalanmış vaziyette oluyor. Az güneş görse yine ufalanır. Bu toprağın içerisinde bulabilirsiniz. Buradan geçen böcek ve karınca türlerini avlıyorlar. Karınca aslanımız larva aşamasından pupa aşamasına geçti. Kumun altına gizlenip çukur oluşturup diğer böcekleri avladığı halinden, yani larva halinden pupa haline geçişi yaklaşık olarak bir ila üç yıl sürebiliyor. Ama iyi beslenirse koşullara bağlı olarak da çok kısa sürede bu şekilde pupa haline geçip daha sonrasında yaklaşık bir ay içerisinde de son evresi olan o Yusufçuk böceğine benzeyen kanatlı böcek haline, böcek formuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Bu arkadaşımızın da kapa, kabının kapağını açık bıraktım. Çok fazla kum bırakmadım. Geçen seneki videolardan hatırlarsınız. Biraz kumdan vesaire böceğin kanatları zarar görmüştü. Şöyle yakından göstereyim size. Arka kısmından ipeksi bir koza salgılıyor arkadaşlar. Bu kozların içerisinde kendisine böyle bir pupa yapıyor. Pupanın dışı da yapışkan olduğu için kumlar yapışmış tabii ki de. Hazır satın alma çöl kumu bu. Görüyorsunuz. Oldukça sert arkadaşlar. Yani ben çok bastırmıyorum tabii yine de. Ama bayağı sert. Zarar görmesin, canlı içinden çıkacak. Bu şekilde kısa bir video olsun, size göstermek istedim. Erişkin haline erdiği zaman da yine ufak bir video yapar paylaşırım sizinle.